Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün takipçi hesabında kasa açılımı, deste açılımı yapacağız yine. Yiğit kardeşimin hesabındayız. Genç bir kardeşimin hesabındayız. Onun istedikleri şeyler var, onu video içinde anlatırız. Umarım istediğin şeyler çıkar Yiğit kardeşim. Sana selam olsun buradan. Merak edenler için iyi seyirler diliyorum reislerim. Yiğit kardeşim için şöyle sunucu yirmi sekize gidelim reislerim. Bak oyun sesini <laughs> yine ben açıp unutuyorum. Şöyle kalsın abi bu. Kardeşim kırk sekiz bin za çekmiş kendine. Abi illa sen aç dedi. Ben de eyvallah dedim. Setlerden şunu istiyordu kendisi. E, mekatronik dürbün falan istiyormuş Auga. Bir de elit deste falan alacağız. Önce şundan bir tane alalım. Aldığım şeyler tamamen kardeşimin istediği şeyler bu arada. Yoksa ben normalde bunu kendim... Gerçi kardeşimize yarıyor, alınır. Bundan bir tane aldık abicim. Asil kuantumdan falan Auga, M P T'ye her şeye yarıyor. Ee, bir de şey istemişti. Kartlarımdan desteler. Kral deste, ben bunu <laughs> almayalım dedim. İnşallah bunu istiyor kardeşim. Siyah desen falan istiyor reisler. Bak tamamen onun isteği üzerine alıyorum. Bir tane daha alacağım. on tane oldu. Oranları bana göre kötü. Abi sen çıkarırsın inşallah dedi. Onun şansına deneyeceğim. Şöyle ben şunu da ben kendim eklemek istiyorum. Ona söylemiştim. Yine bu hesapta da bir elli beş tane mahalle kasası açalım reislerim. Çocuğa Z P gelsin bol bol. O zaten orada bize şanslar. Düşün, beş tane desteğe beş bin za veriyoruz. yedi bin za'ya elli beş tane mahalle kasasına veriyoruz. Bana kasa full kasa açtırdım ama kardeşimin ihtiyaçları o yöndeymiş. Başka neye harcayabiliriz? Elit deste sonradan ekleyebilirim. Hatta biz elit desteleri şunları bir açalım reisler. Hadi Yiğit kardeşim şöyle bir A U G, Mekatronik, Groza falan üst eklenti ver. M P X güzel geldi. Güzel güzel. Hafif makinelerin kralıdır. Gameplay'ini gördünüz zaten. L on bir A üç Mekatronik dürbün harikasın. A U G ver. A U G'u çok istiyordu. Çeytak M iki yüz Mekatronik dürbün. M üç <laughs> Pompalıya geldi lan. kırk yıl düşsem aklıma gelmez be ya. F N F L Mekatronik Refleks. Biz abi bunu ikide alırız. Yiğit kardeşim için. Hadi Yiğit yaparız. M dört yüz altmış sekiz Mekatronik Refleks güzel. Bir algı gelmiş kadar olduk. Kar doksan sekiz Mekatronik dürbün harikasın. A U G veya Groza. U M P kırk beş Mekatronik dürbün. M P T yetmiş altıya da geliyor. Gençler sadece A U G'a gelmedi. Cidden çok şanslı başladık. K doksan sekiz, L on bir, M dört yüz altmış sekiz, M P T yetmiş altı. Bundan da ver be A U G'a kardeşime. Çeytak M iki yüz bence gayet başarılıydı bu atışlar. Buradan belki yakalarız. on tane de A U G A üç efsane garantili var. Bu uzun bir açılım olacak gençler. kırk beş bine Z P'si var. Daha zaten yine ekleme yapacağız. A U G A üç zehir desen güzel. Bu kardeşime yarıyor bunlar. Osmanlı anahtarlık.
A U K üç Vendetta Grafiti, bu da güzel abicim. iki efsane. A U K üç Sultan Lazer. A U K üç Türkiye desen hayırlı olsun Yiğit kardeşim. Bak çok şanslı başladık valla. Mekatonik gelmedi ama. Bir de buna ön, ön eklentiden şu renklerden bir kuantum gelirse o asil kuantum oranları genelde düşük oluyor. Oy sen vallahi bayağı şanslısın maşallah. A U K üç Donlay desen geldi. Neler oluyor? A U K üç Osmanlı Refleks. Hay maşallah. Ver lan Mekatronik'i de. A U K üç kabus desen. Kuantumdan da yapıştır abicim. A U K bir kırmızı, mavi falan. Famas zümrüt susturucu. Bir efsane attı. M dokuz yüz iki. Bak bundan iki de kötü, ikisi de kötü geldi şu an. U M P kırk beş zümrüt. Hep aynı silahları atıyor. Bu diğer açılımlardan da hatırlıyorsanız. Abi Colt Scout falan atarsa da şaşırmayın. <laughs> Kırıkkale. Hiçbir fark yok onlardan. Bak abi beşte sıfır şu an. Şair verdi. O zaman Yiğit Efe kardeşim için şöyle devam edelim. X M sekiz. Ama biz az önce alacağımızı aldık. Scarlet Zümrüt. Bu desteğin oranı çok kötü abi. K T R otuz beş Zümrüt. Umarım Kral desteden bir Siha, Siha'ya ciddi anlamda çok istiyor yani. Onun muhabbetini bayağı yaptık. Ben gelmez dedim. Ama senin için deneriz dedim illa istiyorsan. Başlayalım abi. İşte buradan elit kart gelecek mi gelmeyecek mi? Ve direkt beş bin za gidiyor. Aa, horoz dürbün geldi Leon bire, güzel. iki elit. M doksan üç Razer kill sayacı. Kardeşimiz toplam üç tane elit kart vardı bu arada. Ama böyle olunca da üzülüyoruz işte. Boşa gidiyor. Bak yine vermedi Yiğit Efe'cim. Oranların çok kötü olduğunu söylemiştim. iki elit. Mehmetçik Pro üst eklenti desen var kardeşim. İlla desen istiyordu. Ee. Vallahi abi bak bu adama gelmesini çok istiyordum ben be. Üzgünüm şu an son iki deste. Yani direkt şu ikisinden çıkarsak bir daha Zay bir daha elit desteğe vermesek. Şey, kral desteğe. Kar doksan sekiz kill sayacı. Eğer buradan gelmezse yine bir beş tane deneyeceğiz. Vallahi Yiğit kardeşim gelmiyor. Senin isteğin üzerine alıyorum yine bir beş tane. Umarım buradan gelir. Sen de üzülmesin, biz üzülmeyiz. üç tane elit buradan boş geçme. Yapma be abicim be. Oran şeyi at, atması çok kötü ya. Ciddi anlamda kötü. Yapıştır şuradan bir tane desen.
Kar doksan sekiz grafiti desen. Yok abicim, atmıyor atmıyor. Bak bir elit daha. E, Mehmetçik. Yandık Yiğit, yandık kardeşim. A V P Çanakkale dürbün. Bak bunun şeyi gelseydi deseni. Yine onun isteği üzerine. Hatta o tüm Zaybas abi dedi. Ben yine şuraya koyuyorum abicim. Mahalle kasalarımıza duruyor daha. Elit Bora on iki. Yine bir elit attı. Yok abi desen vermiyor. İnat etmiş bu ya. Bak yine bir elit. <laughs> Bu kadar olur be. Bak son elitimiz, daha almayacağım kral deste. Glock on sekiz atıyor abi. üç kere üstte de atmazsın be. Bu kadar mı kötü olur ya? Kasalardan devam edelim. Seni, sana bir sınırsız inşallah alırız kardeşim. Veya bir altmış iki level falan. on bin X P. on bin zula parası. Yiğit'ciğim bu bizlik bir durum veya senlik bir durum değil. Her defasında söylüyoruz. Arada nadiren yüzümüz gülse de. bir artı dörtte zaten kral desen orada bayağıdır çöp. O yüzden ben almayalım demiştim sana. Ama canın sağ olsun, sonuçta sahibi sensin. <laughs> Ben de şansla çıkartmaya çalıştım. Sağlık olsun kardeşim. Ama A U G'dan en azından yırttım biraz. A U G'a bir şeyler gelmesini istiyordun. Gördüğün gibi hiçbir şekilde desen gelmedi maalesef. Şuradan kardeşime bir sınırsız at bari. yedi bin beş yüz Z P. yedi bin beş yüz Z P. beş bin.
Shutterstock Music.
yirmi yıldız. beş bin X P. on bin X P. beş bin X P. yedi bin beş yüz X P. Ben kendi hesabıma da bu arada mahalle kasası stokladım. yirmi beş bin X P çok güzel attı. iki yüz elli bin X P çıkarttık mahalle kasasından gençler. Vallahi bak, kral desteğinin dışında sa-, şanslı şeyler oldu genelde. Kaç level oldun kardeşim? altmış iki level oldun. Hayırlı uğurlu olsun.
Shutterstock Music.
Yani bir üstü beş yüz bin X P zaten. iki yüz elliyi çıkartmayı başardık. Ah Yiğit kardeşim. A beni dinleseydin. Şu an seni milyoner yaptıydım Z P olarak. X P olarak diyormuşum. Kral desteğe çok boşa za gömüldü bence ya. yedi bin beş yüz X P. Ama senin tercihindi. Canın sağ olsun. beş bin X P. beş bin zula parası. yedi bin beş yüz Z P. yedi bin beş yüz Z P. yedi bin beş yüz X P. yirmi beş bin Z P. Hala markasını savunurum abi ben.
Shutterstock Music.
bir artı dörtte mükemmelsin.
yirmi beş bin X P, beş bin X P, beş bin zula parası, on iki yıldız. Bundan yine ekleriz. Zula Pas Klan hediyesi gelmiş. Bir de beş bin X P.
Shutterstock Music.
Yiğit Efe kardeşim şöyle şansımızı bir daha deneyelim şeyden. İnan kral desteğe değmez kardeşim. elli beş tane daha mahalle kasası koydum. Hatta şöyle yapalım.
Shutterstock Music.
Bence on beş tane kafi. on kaç? on altı bin za falan gitti yaklaşık. Keşke full mahalle çekseydik. Senin de işini bayağı görürdü. on dört bine yüz on tane kasa aldık kardeşim.
Shutterstock Music.
Kötü olsa ben size hiç över miyim videolarda? Zaten önce kendim almıştım. yedi bin beş yüz Z P. En azından sana bol bol Z P çıkartalım. Oy, sınırsız T R X de geldi kardeşim. Bak işte bu abi işi biliyor, biraz gaza gelelim. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim T R X'in de pompalı nadiren gelen bir şey sana geldi. Vallahi çok iyi. elli yıldız. Neler yapıyoruz Yiğit Efe kardeşim. on bin X P. iki yüz elli bin X P aldık. Sınırsız aldık. Z P kasıyoruz. Ah bir de kral dese bizi bitirmeseydi. <laughs> Üstüne çok değindim ama ne bileyim ben vermem abi o kadar.
Shutterstock Music.
Hiç bugüne kadar kral desteği za vermedim mesela. Diğer kardeşlerim için söylüyorum, bence almayın abi. Sonuçta desen yani. yirmi beş yıldız. beş bin X P.
Shutterstock Music.
beş bin. yedi bin beş yüz. on yıldız. on bin X P. beş bin X P. on bin Z P. dokuz yıldız.
Shutterstock Music.
yirmi yıldız. beş bin X P. on bin X P. on bin X P daha geldi. Şöyle sunucu on beşe gidelim. Bu arada kardeşimin doğum günüymüş. Hayırlı yaşlar olsun kardeşim.
Shutterstock Music.
Bak onu da unutmuştum. Bazı kardeşlerim de söylüyor, kafada kalmıyor. beş bin X P. Oha, bir sınırsız daha geldi Yiğit. Neler yapıyoruz kardeşim? Sınırsız Boro on iki. Kral desteği unut sen. İki tane sınırsız çıkarttık mahalle kasasından.
Shutterstock Music.
Vallahi bak abi, abi sen çıkartırsın demiştin. İki tane çıkarttı bile abi. Abicim mahalle kasasına abanın. Kral desteğe verdiklerimizi görünce içim acıyor hala.
Shutterstock Music.
Bundan yüz elli tane daha çekebilirdik. Bak Z P'de kastık. İki tane sınırsız daha aldık. Pompalı candır. En azından para vermiyorsun. Boro on iki candır alıştıktan sonra. on bin X P.
Shutterstock Music.
yedi yıldız. yedi bin beş yüz Z P. beş bin Z P. Y T F böyle hiç sınırsız yoktu. Bayağı sevinmiştir eminim ki. Z P'yi de bol bol harcarsın kardeşim. Senin işini her türlü görür şu anki çıkarttığımız oran.
yedi bin beş yüz E P, yedi bin beş yüz X P, on beş yıldız, yedi yıldız, on yıldız, on bin X P, otuz yıldız, yedi yıldız, beş bin X P, beş yıldız, yedi bin beş yüz E P.
Shutterstock Music.
Şöyle sunucu sekize de sonları patlatalım reislerim. beş yıldız daha. beş yıldız. yirmi beş bin zula parası. beş bin X P daha geldi. Ee, son şeyde de neredeydi bu dört yüz elli? Aha bundan belki kardeşime sınırsız gelir. Hissettim diyormuşum. Bir adet Truva garantili deste. Vendetta. Bir günlük A K kırk yedi. Bir adet köpek balığı, sonuncudan da mekatonik garantili. Buradan ver bir üst eklenti. Güzel kapanış olsun.
Shutterstock Music.
A K kırk yedi susturucu. Vendetta'dan avga ver. Tarihi bir Vendetta veriyor. Yiğit kardeşim bize güvenip verdiği için çok teşekkür ederim. Senin dediğin gibi zaya harcadık. Ama dediğim gibi yine söylüyorum. Belki beş altı kere söyledim ama kral desteği hiç vermeyecektik. Orada keşke beni dinleseydik. Mahalle kasası yine kendini konuşturdu. Ama sen de, e, elit serileri seviyormuşsun. İnşallah çıkartırsın yeni sezonda falan. Bilmiyorum, bana abi şuna beş bin za vermek hiçbir şekilde senin için söylemiyorum. Bana son arkadaşıma da ben almayın diyorum genelde. Verilmez abi desteğe. beş tane veriyor ama oranları rezalet bunun. Binde bir gelir. Ben geçen gün de mahalle kasasını övdüm. Hala da arkasındayım. Gördünüz. Görünen köy, görünen sınırsız <laughs> yorum istemez diyormuşum.
Shutterstock Music.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Baho Reis ailesi.